Fransa ve çevrim içi kan davası çağrısı, panik mi, yeni strateji mi? Dünya değişti ve ülkemiz çoğu zaman kamuoyunun saldırısına uğruyor. Afrika bunun için bir laboratuvar. Büyükelçilerimizin tepkilerinde agresif olmaları ve bu konuyu sosyal medyada ele almaları gerekiyor. Bunlar, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un 1 Eylül 2022'de Paris'teki Elysée'de düzenlenen 2022 yıllık Fransa Büyükelçileri Konferansı'nda yaptığı konuşmadan birkaç kelime. Bu küresel diplomatik kargaşa döneminde, bazıları Fransa Cumhurbaşkanı'nın mesajının bir sertlikten ziyade bir sıkıntı mesajı gibi göründüğüne inanıyor çünkü bu günlerde Fransa'nın karşı karşıya olduğu zorluğun ciddiyetini tasvir ediyor. Diğerleri, yaklaşımı Afrika'da sıkça söylendiği gibi pervasız olarak algılıyor, kriz zamanında, bilgeler köprüler inşa ediyor ve aptallar barajlar inşa ediyor. Macron'un Cumhurbaşkanlığı dönemi hem iç hem de dış kamuoyunda yaşanan hassas krizlerle boğuşuyor. Ülke, eski sömürgelerine karşı hala yeni sömürgeci tutumlar benimsediği için eleştirilse de, genç Cumhurbaşkanı durumu kontrol etmiş ve baskılara dayanmış gibi görünüyor. Afrika ülkelerini doğrudan yerel dillerde yayın yapan haber ajanslarıyla yayınladıktan sonra, Radio France International'ın, Fransa Uluslararası Radyosu, RFI, Mali'deki Bambaraca, Burkina Faso'daki Mossice, Nijer'deki Hausaca ve benzeri yayınları duymak yaygındır. Bu, Fransız medya altındaki çoğu haber ajansı için geçerlidir. Bununla birlikte, son zamanlardaki jeopolitik olaylar dizisi nedeniyle, sorunlar kontrolden çıkıyor gibi görünüyor. Macron ve Fransa'ya yönelik gerçek tehdit. Konferanstan önce Cumhurbaşkanı tarafından birkaç Afrika ülkesine bir tur yapıldı: Kamerun, Benin, Gine-Bissau ve Cezayir. Geziler sırasında Macron, Mali ile diplomatik krizlerini ve Çin, Rusya ve Türkiye tarafından başlatılan bazı propagandaları tekrarlamaya devam etti. Birçoğu, Fransa'nın eski sömürgelerinde, bu kadar uzun süre azalan bir etkinin arifesinde bu uluslar arasındaki bağlarını güçlendirmek için bir kampanya başlattığını iddia etti. Macron'un, aylardır süren sarı yelek protestosu ve Rusya-Ukrayna çatışmasında arabuluculuk girişimi de dahil olmak üzere engellemeye çalıştığı birçok kriz yaşandı, ancak Afrika'nın birçok yerinde antileni sömürgeci devrimin yükselişini ihmal etmek zordur. Buna, Mali'deki geçiş devletinin direnişi yol açarken ülkenin mevcut liderleri Fransa Büyükelçisini ve ordusunu sınır dışı etti ve ardından terörizme kanıtlanmış desteği için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne çağırdı. Mali, Rusya, Türkiye, İran ve Çin ile yeni güvenlik ve ekonomik anlaşmalar imzalayarak ortaklığını çeşitlendirmeye başlıyor. Afrika ülkesinin şu anda işbirliği yaptığı yeni bloğun, Fransa'nın aktif bir oyuncu olduğu klasik Batı bloğundan farklı olduğu açıktır.
Bütün bunlara sosyal ağlarda dinamik, Afrika'nın davası için savaşan ve Fransa'nın kıtanın sosyopolitik ve ekonomik sahnesindeki eylemleriyle savaşmaya kararlı genç etkileyiciler eşlik ediyor. Fransa, sömürgelerindeki etkisinin azalmasından ve aynı zamanda Afrika'nın bu çok zengin topraklarındaki doğal kaynakların çıkarılmasından kaynaklanan önemli bir gelir kaybından açıkça korkuyor. Bu nedenle, sözde propagandayı finanse etmek ve kıtadaki Fransız karşıtı duyguları körüklemek için Afrika'ya yatırım yapmaya çalışan yeni güçleri suçluyorlar. Küçümseme mi, hor görme mi? Pek çok kişi, Fransa'nın eski sömürgelerindeki konumunu her zaman koruduğuna inanıyor, çünkü bugüne kadar özgürlük ve bağımsızlık için yankılanan sesleri ihmal etti. Bu ülkelerin yönetimine sürekli müdahale edildiğinde, Fransa tarafında belirli bir ihmal, hatta kötü bir niyet olduğu açıkça ortaya çıkacaktır. Cumhurbaşkanı Macron'un bugünlerde Afrikalıların Fransa'ya karşı sergilediği öfkeden Rusya'yı, Çin'i ve Türkiye'yi sorumlu tutması, Afrika algısının hiç değişmediğini ve Afrikalıların ne kadar küçümsediğini, hatta hor gördüğünü gösteriyor. Birçok emperyalist ülke gibi Fransa'da Afrika'nın değişmekte olduğunu ve Afrikalıların kıtalarının iyileştirilmesi için bir devrim başlatıp önderlik edebileceklerini kabul etmiyor ya da fark etmiyor gibi görünüyor. Günümüzde özgürlük ve değişime susamış eğitimli ve uyanmış genç Afrikalılar, ülkelerinin yönetimini etkilemektedir. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte onların sesleri de göz ardı edilemez, mesajları dünyanın her köşesine ulaştı. Bu nedenle dinlemek, dikkatlice ve saygıyla dinlemek akıllıca olacaktır. Macron, örneğin genç neslin seçilmiş kişiliklerini, Fransa tarafından ülkesinin Afrika kıtası ile ilişkileri üzerine bir değiş tokuşa davet ederek soruna farklı bir şekilde yaklaşmaya çalıştı. Bununla birlikte tüm çabaları başarısız oldu, çünkü sorunun kökeni, yani sömürgeci duruşu, hiç değişmemiş gibi görünüyor. Daha sonra, diğer ülkeleri Afrika'daki etkilerini genişletmek istedikleri için suçladı. Bu bir küçümseme mi yoksa hor görme mi olur? Sonuç: Dünya, insanların zihniyeti gibi değişti ve Afrikalılar da bundan istisna değil. 300 yıllık kölelik, 200 yıllık sömürgecilik ve yeni sömürgecilikten sonra, Afrikalılar ihtiyaç duydukları bağımsızlığı yeniden tanımladılar ve toprakları üzerinde tam egemenlik iddia ettiler. Bunun nedeni, yeni neslin yüksek eğitimli olması ve dünyayı atalarından farklı görmesidir. Fransa, birçok eski sömürgecinin aksine, bu gerçeği kabul etmemiş gibi görünüyor ve şimdi arkaik kalan duruşuna tutunuyor. Eski Fransız sömürgelerinin birçoğunun, özellikle Afrika'dakilerin, Avrupa ülkesine karşı ayaklandıkları ve yerel ve uluslararası ilişkilerine herhangi bir müdahale peşinde olmadıkları bir gerçektir.
Bununla birlikte, Fransa hala gerçeği ve kıta ile daha saygılı bir ilişki kurma ihtiyacını reddediyor. Her halükarda, gözlerinizi gerçeklere kapatırsanız, kazalarla öğreneceksiniz, diyen bir Afrika atasözü olduğunu bilmelidir. Paylaşımlarımızdan haberdar olmak için lütfen sosyal medya hesaplarımızı takip edin.